Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda Enver Keçeci, yani Görele'de motorcu Enver Keçeci'nin yerindeyiz. Aynı zamanda motor tamiratları yapıyor. Aynı zamanda bir de antika kemençelerle uğraşıyor. Ve elinde söylentilere göre, ben haberini aldım bir başka yerden, 45 yıllık, 30 yıllık kemençeler oldu.
80 yıllık.
80 yıllık kemençe.
Esad'ın yapısı bir tane var.
Enver Bey merhabalar. Bize kemençeden az bir söz eder misin?
Merhabalar. Abi kemençeler özel yapım, seçme kemençelerim var. Bir de antikalara meraklıyım. Bir 45 yıllık Görele'de yaptırmış Giresun'dan birisi 45 yıl önce ben bu kemençeyi adamdan aldım. Parası o 15 TL bugüne göre 15 bin lira yani.
Şu antika kemençeyi merak ettim.
Evet, bir tane de burada antikam var 80 yıllık. Esad'ın, rahmetli Esad'ın yapısı tamamen elde.
Oo, çok güzel. Peki bu da mı satılık?
Onu satacağım da onu adamın her adama vermem.
Yani o kabı dahi farklı.
Yani değerini bilemem. Abi kabın içinde korunmuş zaten kemençemiz.
Evet, bir açalım görelim onu.
Açalım. Bu kemençe kabın içinde korunmuş. Bu kabın içinde. Teli meli yayı çürümüş zamanla.
Evet. Aa, çok güzel. Evet.
Teller çürümüş, kopmuş. Bu şekilde ilk günkü gibi duruyor kemençe.
Evet. Bu sen şu anda bunu antika olarak tutuyorsun.
Tabii tabii antika bu. Tamamen antika. 80 yıllık bir kemençe.
Çok güzel ya.
Heh. Bunun bugünkü değeri ama 25 lira.
Kime aitti bu kemençe?
Esad'ın yapısı. Somuncu Esad'ın.
Somuncu Esad'ın yapısı.
Evet, el yapısı yani. O zaman cereyan yok.
Evet.
Tamamen elde yapılan, keserle, bıçakla yapılan bir kemençe.
Evet, evet, evet.
Evet.
Gerçekten kemençeler ben dinledim.
Evet.
Çok güzel sesi var arkadaşlar. İsterseniz Enver Bey'den bir kısa bir şey alalım hemen. Kısa bir şey alalım.
Evet.
Çok güzel ya. Süper. Sevgili izleyiciler, evet kemençeleri görüyorsunuz, sesini görüyorsunuz. Hepsi ayrı ayrı. Yani isteyene la kemençe, re kemençe, do kemençe. Yani burada notasına göre değişen kemençeler var. İsteyen bana ulaşabilir. Ben de Enver Bey'e hemen ulaşır ve sizlere bu kemençelerden temin edebiliriz. Enver Bey çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Evet.
Oy görenler görenler de gördüm konaklarını. Sudan gelirken sudan da öptüm yanaklarını. Sudan gelirken sudan, su içtim kovasından. İstedim alamadım da sevdamın babasından.
Süper, süper. Çok güzel. Eline koluna sağlık. Teşekkürler.